Sevdacığım ben hemen geliyorum.
Tamam canım.
Neredesin? Umarım haklı çıkarsın Ateş. Ne diyorum ben?
Ayşen.
Ha.
Nereye gidiyorsun sen?
Lavaboyu arıyordum.
Ya ben çok sıkıldım buradan, gidelim hadi ya.
Al benden de o kadar abi ya. Hiç sevmediğim ortamlar böyle her yer vıcık vıcık.
Ya saçma sapan havuz koymuşlar şuraya. Allah'ın kulu girmedi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ömer?
Selam.
Sen neredeydin?
Asker arkadaşımı gördüm de onunla lafladık biraz.
Neyse tamam hadi, ben çok sıkıldım. Darlaklık geldi, gidelim buradan artık yeter. Bu züppelik muhabbeti sıkalım ha.
Tamam kayınço, ben de bir lavaboya gideceğim. Sen Sevda'yı da al. Çıkışta buluşalım sana zahmet, olur mu?
Merhaba. Yalnız mısın bu akşam? Rahatsız mı ettim seni? Olmaz mı?
Hayırdır?
Demir. Ben de sana bakıyordum.
Beraber misiniz?
Sana ne lan?
Yalnız kalmış diye.
Yalnızlık ömür boyu oğlum, yürü.
Tamam.
Oğlum yürü.
Demir, Demir.
Hadi lan.
Demir. Demir. Dur. Ne yapıyorsun ya? Dur. Hah. Bıraksana ya. Kızın kısmetini niye kapatıyorsun sen?
Onun kısmeti yok şu an benimle.
Vay. Sahiplenmeye başlamışız falan.
Sen bir gelsene şöyle. Gel gel gel.
Ne yapıyorsun be hödük?
Ne oldu? Ekti seni yine değil mi?
Tuvalete gitti.
Hı hı. Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Onu oraya kilitledim çünkü.
Pardon? Ne yaptın?
Kilitledim. Çünkü bir yere kaçmasını istemiyorum.
Hödüğüm, ayıyım, davarım. Bunların hepsi benim. Ama asıl dert bu değil.
Neymiş asıl dert?
Senin gel yiğitlerin.
Duyduklarından, gördüklerinden sonra hesap sorarsın diye düşünmüştüm.
Ateş, ben ne bir şey gördüm ne de duydum. Üstüne vazife olmayan işlere karışma.
Bu defa beni dinleyeceksin Ayşen.
Ya ben senin neyini dinleyeceğim? Ha? Her yerde karşıma çıkıyorsun Ateş, yeter artık.
Ayşen ben seni düşünüyorum.
Sen beni düşünmüyorsun. Sen kendini düşünüyorsun. Çatı katını kurtarmak için yapmadığınız şebeklik kalmadı ya. Sakın beni de o oyuna dahil etme.
Gel git. Ben anlayamadım Demir, sen şunu biraz daha açsana.
Açayım. Düğün alayı gibi. İki ileri bir geri bana sekip duruyorsun, hayırdır?
Sana. Yuh.
Ya bırak bu yuhları falan ya. Sevda ne ayak onu soruyorum ben sana. Ha? Kız geldiğinden beri taktın kıza. Ne söylese laf yapıştırıyorsun, bozuyorsun. Ne yapsa çelme atıyorsun. Hayır anlamadım ki. Yani sen bana mı yürüyorsun?
Tamam bizi boş ver. Tamam bırak, unut. Çatı katı falan umurumda değil. Ya daha şimdiden bu herif seni aldatmaya başladı Ayşen. Kanıtım var diyorum, buna rağmen gidip o herifle bana inat evlenecek misin şimdi?
Ne diyorsun be sen manyak?
Ya bırak bu manyakları falan ya. Bırak yapma yani. Daha demin sahiplenmişsin kızı diyorsun bana. Ha? Kıskandırma ayakları yapıyorsun, kıskanmalar falan filan. Ne oluyor kızım?
Ya sen ne kadar utanmaz arlanmaz bir adammışsın. Aynı evde yaşadığın ev...
Geç bunları anam babam, geç bunları. Ben biliyorum.
İyi biliyorsun.
Sen benim ne bildiğimi gayet iyi biliyorsun Yasemin.
Gece gece seninle mi uğraşacağım ben, zaten canım burnumda.
Çatı katında yaşamak için ateşle sahte evlilik yaptığını biliyorum.
Sahte evlilik mi?
Hı hı. Duydum sizi Yasemin. Sadece duymakla da kalmadım. O sahte damga bile vurulmayan evlilik cüzdanınızı gördüm. Yani ben biliyorum.
Bittik biz. Neredesin Ateş?
Ne inadından bahsediyorsun sen? Ateş, benim de bir kalbim var. Belki de sevmişimdir ben Ömer'i.
Sevemezsin.
İçinde biri varken o kalple Ömer'i
Demir neredesin lan? Lan! Lan! Allah cezası yüzme bilmiyor musun sen?
Kayseriliyim ben! Ulan senin hayatını söndürürüm ben. Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Ömer! Ya Allah! Gel şuraya! Allah'ım beni niye çekiyorsun? Manyak mısın oğlum sen?
Ulan manyak sen beni niye itiyorsun?
Ömer!
Bırak.
Yalanlarını insanlar daha fazla duymasın diye.
Asıl yalancı sizsiniz siz.
Sus dur!
Seninle evde hesaplaşacağız, yürü.
Dokunma lan kıza!
Yeter! Ömer yeter!
Burada kalmayacak lan.
Ateş!
Ne oluyor lan orada? Nerede istersem orada kalacak. Sen hiç merak etme.
Ömer yeter yürü.
Bırak!
Ateş! Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum burada?
Yok bir şey Demir.
Nasıl yok bir şey ya? Sen de dur, nereye gidiyorsun?
Gördü Ayşe'yi çekiştirdi.
Gördüm. Ben de gördüm. Ömer'le burun buruna. Ne yapıyorsun oğlum? Sen her şeyin içine ettin. Ben sana ne diyorum ya? Ama bunun hesabını sonra soracağım sana. Duydun mu? Kalk düş önüme gidiyoruz. Düş!
Ya gerçek aşksan?